To keep the aisle clear.
Evet, herkese yeniden merhaba. Turumuzun ilk gününde Sırbistan Belgrad'dayız. Sabah çok erken olduğu için konuşamadım. Dış ses olarak konuşacağım şimdi. Bir börekçiye gideceğiz birazdan. Orada börek ve çay içtik. Tadım testini de ilerleyen dakikalarda görebilirsiniz. Bu arkamda gördüğünüz bir kolu Tuna Nehri, bir kolu başka bir nehre açılıp ortada birleşiyor. Şu anda Belgrad'dayız ve o uğruna türküler, şarkılar yazılan Tuna Nehri'ni görmek beni çok mutlu ediyor. Evet, şimdi bir tane kaleye geldik. Burada da Sırbistan'ın simgesi haline gelen Özgürlük heykelini görüyoruz. Buradan manzara da şahane zaten. Bu kaleden sonra gezimize sanırsam öğle yemeğiyle devam edeceğiz. Şimdi o kaleden çıktık. Serbest zamandayız. Ben bir kahve falan içeceğim. Burada caddeler var, işte dükkanlar var. Oraları geziyoruz. Bir tane AVM var. Oraya girmek istiyorum. Öyle. <laughs> Süper. Serbest zamandan sonra bizi otelimize bırakıyorlar akşam yemeği için. Sonrasında da tekrardan dışarı çıkacağız. Belgrad'da gezerken çok şirin bir dükkan buldum. Böyle otomatları olan, her yerde oyuncaklar, şekerler olan, küçük bir Japonya veya Kore'yi andıran çok tatlı bir dükkanda. Orayı da çekmek istedim sizler için.
Selam herkese. Bugün şimdi sabah ikinci gündeyiz. Otelde kahvaltımızı aldık. Sonra otobüse bindik. Saat çok erken olduğu için kamerayı bile açacak halim yoktu. Şimdi Bosna Hersek'e doğru yol alıyoruz. Bir motelde mola verdik. 1-2 saat sonra Bosna Hersek'te olacağız. Arkamda da böyle güzel bir göl var. Nehir miydi? Unuttum. Adını unuttum ama şuraya yazarım şu anda.
9 Hırvatlar, geri kalan unsurlar ise Yahudiler, Çingeneler, Romanlar, Arnavutlar oluşturuyor. Çok küçük bir etnik unsurlar oluşturuyor. Ali İzzetbegoviç hepsiyle hep beraber olmak istedi. Tarihteki Orta Çağ'daki Bosna Krallığı'nı canlandırmak istedi.
Her zaman onları ve savaşı hatırlarız. Ve bu caddenin en son noktasından tamamen kilisenin düz devamında sağ tarafta sönmeyen ateş anıtı bulunuyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında.
Evet, şimdi Bosna Hersek'teyiz. Cami ve Bedesten gezdik. Yürümeye devam ediyoruz. Burası çok kalabalık. Hava çok sıcak. Burası Avrupa ve Osmanlı'nın birleştiği bir yer gibi. Karnım da acıktı bu arada. <laughs> Bosna Hersek sönmeyen ateşmiş burası da. Buraların mimarisi gerçekten çok güzel. Birazdan serbest zaman vereceğiz. O zaman daha iyi gezebilirim diye düşünüyorum. Nasıl durmam gerekiyor? Şöyle durayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu an serbest zamandayız ve çantamı önüme taktım bu şekilde. Çünkü burası inanılmaz kalabalık. Bence yılın bu dönemi herkesin Bosna Hersek'e gelesi tutmuş. İşte cami, bedesten, mezarlık, cart curt gezdikten sonra birazcık da şimdi alışveriş yapabileceğim yerlere bakacağım. Az önce çok güzel bir dondurma yedim. Buranın dondurmaları harika. Şimdi böyle takı falan bakacağım. Ya da burada kahve falan satılıyor, onlara bakacağım. Öyle. Her yerde de Türk kabileleri var bu arada. Farklı ülkelerden gelen.
Şöyle çok market var yani burada gördüğünüz gibi. Şimdi oralardan alışveriş yapacağım. Evet. Bir de şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, Balkan turuna gidecekler için her ülke kendi para birimini kullanıyor genelde. O yüzden yanınızda euro bulundurmanızı öneriyorum. Hani ülkeye geçince de zaten kendi para birimine çevirebilirsiniz. Mesela biz şu an Bosna Hersek'teyiz. Bosna Hersek para birimine çevirdik eurolarımızı. Dolar kabul etmiyorlar. Siz de benim düştüğüm hataya düşüp dolarla gelmeyin buraya. Onu söylemek istedim. Şimdi gezimize devam ediyoruz. <laughs> Bakın arkadaşlar, Tung Tung Sahur var burada. Sonra bu var. Bunların isimlerini unuttum. Şempanzini Bananini. <laughs> Çok komikler. Herkese selamlar. Kendime bir tane ice latte aldım. Burada içerek geziyorum. Çünkü ice latte'm olmadan ben bir hiçim. <laughs> Bu arada kahve de hani Türk lirasına göre 100 lira gibi bir şeye denk geldi bu. Çünkü burada 1 euro onların 2 lirası gibi bir şey yani. O yüzden de Türk parasına <laughs> çevirince de işte 100 lira tarzı bir şeye denk geldi. Yani 4 eurodan az verdim. Aynen. Bence gayet güzel yani. Türkiye'de daha pahalı çünkü kahve. Bakın arkamı göstereceğim size. Arkadaşlar otelimiz bu şekilde. Odalar gayet güzel. Böyle bir koltuk bölümü var. İşte dışarısı birazcık şehir merkezine uzak ama çok rahat. Biz çok beğendik. Herkese günaydınlar. Bugün tatilimizin 3. günü Bosna Hersek'teyiz. Bosna Hersek'ten yola çıktık, daha doğrusu sabah otelden. Şimdi Konjic şehrindeyiz. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Orada bir mola verdik. Burada Konjic Köprüsü var arkadaşlar. Mostar Köprüsü kadar büyük bir köprü olmasa da bu da bu küçük şirin kasabayı simgeleyen önemli köprülerden birisiymiş. Arkamda da görüyorsunuz zaten.
Burada ani bir kararla bot turu yapmaya karar veriyorum. Elimle tutamıyorum. <laughs> Bot turu yapıyoruz. Aa, niye durduk? Bir dakika, dönüyoruz. Aa! <laughs> Niye durduk? <laughs> Yavaşladık.
Gidecek daha.
Şu anda Bosna Hersek Mostar Köprüsü'nün oradayız. Bot turu yapıyoruz. Ay çok eğlenceli. Şimdi Mostar'dan sonra Bilegaş Tekkesi diye bir yer varmış. O da şu ileride. Oraya geldik. Şimdi burada serbest zaman verdik. Böyle yine çok güzel yerler buralar. Çok huzur verdi bana. Ama inanılmaz kalabalık. Bilmiyorum, tur alacaklar lütfen yaz dönemi almasınlar. Evet, bu da Bosna Hersek'te 3. gün kaldığımız otel odası arkadaşlar. Otel birazcık şehir merkezine uzak. Ama çok güzel bir dağ havası, doğa havası var burada. Bu şekilde 2 tane yatak var işte. Kahve yerleri var, çay kahve için ocak var. Şurada da balkonu var. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çok bir manzara yok yani, birazcık dağ başında bir yer.